Hemen Güney Afrika operasyonunu başlatın bugün.
Cevdet Bey, bu aylardır planladığımız bir proje. Akıncı son operasyonların hepsini engelledi. En ufak bir hareketlilikten haberi oluyor. Bize müdahale etme ihtimalini ortadan kaldırmadan operasyona başlamalı mıyız? Emin değilim.
Bu kadar beceriksiz olmasaydınız böyle bir sorunumuz olmayacaktı. Belki de size bu kadar büyük işler vermekle hata yapıyorum.
Bana komedyen olmalısın dedi.
Vah vah, çok ayıp etmiş. Benimle dalga mı geçiyorsunuz? Dediğimi yapın, bir sorun çıkmayacak. Çünkü Akıncı bugün biraz meşgul olacak.
Aa!
Siz nereden biliyorsunuz efendim?
Bir dostum haber verdi.
Suratını düzelt artık. Öyle kalır bak.
Seninle dalga geçselerdi sen de böyle olurdun.
Hiç sanmıyorum. Çünkü benim göz alan mor bir kıyafetim yok.
Sen de mi?
İnternette Arşiv Akademi'nin eğitim programını gördüm. Çok faydalı olacak bir etkinliğe benziyor.
Hı?
Sen de uygun görürsen programı tamamlayan başarılı bir öğrenciye burs vermek istiyorum.
Aa, muazzam fikir Cevdet abi. Bu haberi öğrencilere sen versen diyorum.
Maalesef işlerim çok yoğun. Ben gelemeyeceğim ama beni temsilen Nergis'i gönderirim.
Tamam Cevdet abi. Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Böylece Nergis de bugünlük meşgul olacak ve planım tıkır tıkır işleyecek.